Merhaba, bugün zamanı kısıtlı olanlar için pratik bir çiğ köfte tarifi paylaşacağım. Hadi başlayalım. Tarife iki su bardağı dolusu köftelik ince bulguru bir kaseye alarak başlıyoruz. Bulgurun içine de aynı oranda sıcak su ekliyoruz. iki su bardağı ince bulgur kullanmıştım. iki su bardağı da sıcak su ekliyorum. Bu da ikinci bardak. Bir spatula ile bir tur karıştırıyorum ve tüm bulgurların ıslanmasını sağlıyorum. Bulgurları bir tur karıştırdıktan sonra üzerine bir kapak kapatıyoruz ve bu şekilde on dakika boyunca bulgurların sıcak suda şişmesini sağlıyoruz. Siz de bu sırada diğer hazırlıkları yapabilirsiniz. Çiğ köftenin içine iki diş sarımsak ve bir başta soğan rendeleyeceğiz. Soğan ve sarımsağı rendenin mümkün olduğunca en küçük tarafıyla rendeleyin ki yerken çok rahatsız etmesin. Aynı şekilde soğanı da rendenin küçük tarafıyla rendeliyoruz. Soğanı rendeledikten sonra da mutlaka suyunu sıkarak çiğ köftenin içinde kullanın. Gördüğünüz gibi bu şekilde suyunu sıktım. Bir tabağa alıyorum. Dinlenen bulgurların kapağını açıyorum. Ve şöyle bir tur karıştırıyorum. Ve şimdi sırayla diğer malzemeleri de ekleyeceğiz. iki yemek kaşığı dolusu salça kullanıyorum. Dileyen domates, dileyen biber, dileyen ise bir çay kaşığı domates, bir çay kaşığı biber kullanabilir. Rendelemiş olduğum iki diş sarımsak, rendelediğim ve suyunu sıktığım bir baş soğan. Sıra geldi baharatlara. Baharatları dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Fakat ölçü vermek gerekirse bir tatlı kaşığı dolusu tuz, bir çay kaşığı dolusu kimyon ve karabiber ekliyorum. Daha sonra birer tatlı kaşığı dolusu pul biber ve kırmızı toz biber. Çiğ köftenin ne kadar acı olmasını isterseniz bu biberlerin de ona göre acısını kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı dolusu da isot ekliyorum. Tüm bu malzemeleri ilk önce iyice birbirleriyle özdeşleşene kadar yoğuruyoruz. Bir tur karıştırdıktan sonra artık zeytinyağını ilave edebiliriz. Toplam yüz mililitre bir çay bardağı dolusu zeytinyağını da içine ekliyorum. Ve tekrardan yaklaşık bir dakika boyunca yoğuruyoruz. Ve son olarak hem görüntüsünün çiğ köfteye daha çok benzemesi için hem de güzel bir lezzet vermesi için üç yemek kaşığı dolusu da nar ekşisi ekliyorum.
Nar ekşisini de ekledikten sonra kıvamının pürüzsüz olması için blender ile yaklaşık beş dakika boyunca pürüzsüz bir hale getireceğiz. Bu işlemi evinizde büyük mutfak robotları varsa onun da içine tüm malzemeleri ekleyerek gerçekleştirebilirsiniz. Ve blender ile de biraz çektikten sonra artık çiğ köfte hazır. Şöyle bir miktar alıp yakından da size şöyle göstereyim. Sizin de zamanınız kısıtlıysa hemencecik bu şekilde bir çiğ köfte hazırlayıp tüketebilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.